Uzman Coin'den herkese merhabalar. Yine çok özel bir röportajla, özel bir konukla sizlerle beraberiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeyiz ve şu anda yanımızda Cumhuriyet Halk Partisi Karabük Milletvekili ve Maliye ve Vergi Hukuku uzmanı Plan ve Bütçe Komisyonu üyesi Cevdet Akay var. Kendisiyle tabii ki son kripto kanun teklifini konuşacağız. Kendisinin çok önemli değerlendirmeleri ve yorumları olacak. Kriptoya dair birçok konuyu, Türkiye'ye dair birçok konuyu kendisiyle konuşacağız. Sayın Vekilim merhabalar.
Evet, hoş geldiniz. Sizleri bugün burada ağırlamaktan son derece mutluyuz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Biz de size konuk olmaktan onur duyuyoruz. Şimdi hemen tabii ki geçtiğimiz günlerde Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan geçen ve Millet Meclisi'ne gönderilen kanun teklifiyle başlayalım konuşmamıza. Öncelikle bir genel değerlendirme yapacak olursanız çok soru işaretleri de var. Halkın anlayan bir kesim var, anlamayan yeni bir teknoloji olduğu için anlamayan bir bölümü de var. Genel bir değerlendirme yapacak olursanız neler söylemek istersiniz?
Evet, tabii bu kripto para piyasaları ile ilgili düzenleme halkımızın da beklediği, piyasanın da beklediği bir düzenlemeydi. Neden bekliyor piyasa bunu? Gri liste olayı vardı biliyorsunuz. Gri listeden çıkmayla ilgili 40 kriterden 39'unun tamamlandığı, noksan kalan diğer kriterin de kripto para piyasaları ile ilgili yasal düzenleme olduğu ifade ediliyordu. Tabii buna birazdan gireceğiz. Ben tam da öyle olduğunu düşünmüyorum. Bununla ilgili de geçtiğimiz hafta Plan Bütçe Komisyonu'na Sermaye Piyasası Kanunu'ndaki bazı değişikliklerle ilgili kanun teklifi geldi. Kripto para piyasası ile ilgiliydi bu teklif. 126 sıra sayılı kanun olarak da teklif olarak da önümüzdeki hafta içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na gelmesini bekliyoruz. Burada SPK Başkanı dahil bütün yetkililerle, Merkez Bankası yetkilileriyle, ilgililerle bu kripto para piyasası ile ilgili Plan Bütçe Komisyonu'ndaki maddeler üzerinde görüşmelerimizi yaptık. Biz de görüşlerimizi ifade ettik. Sıkıntılı olan konular vardı. Açıklanması, detaylandırılması gereken konular vardı. Bunları ifade ettik. Bir kere kripto hizmet sağlayıcıları platformu geniş bir alan. Bir de hizmet sağlayıcıları var. Sizin borsa dediğiniz, bizim hizmet sağlayıcısı dediğimiz kanunda kuruluşlar, şirketler var. Bunlar anonim şirket şeklinde kuruluyor. Bunların ortaklık yapısı, yönetim kurulu üyeleri gibi hususların detaylandırılması önem arz ediyordu. Çünkü bunların hem mali gücü önem arz ediyor, hem ticari ahlakı yani moralitesi önem arz ediyor. Asgari sermaye şartı önem arz ediyor. Sermaye yeterlilik rasyoları önem arz ediyor. Başka konular, vergisel düzenlemeler gibi konular da var. İşte işlem vergisi alınması gereken konular var. Piyasadaki ciro büyüklüğü açısından hem SPK'ya hem de TÜBİTAK'a giden bir pay var. %1, %1 toplam %2. Bunlarla ilgili görüşlerimizi belirttik. Özellikle SPK bünyesinde hukuki işlemlere aykırı davranışlar nedeniyle bir takım zimmet yükleme durumlarında kripto hizmet sağlayıcı ortaklarının ve yöneticilerin sorumlulukları ağır oluyor.
Bu konularla ilgili lisanslama işlemi yapılmadan önce gerekli hususların araştırılması ile ilgili bir departmanda denetçilerin, uzmanların görevlendirilmesinin önem arz ettiğini ifade ettim. Hatta bankacılık sisteminde Mali Tahlil ve İstihbarat Departmanı vardır. SPK bünyesinde de bu tip departmanlar var. Buradaki departmanlarda bu kişilerle ilgili özel görevlendirmeler olması ve bunların araştırılmasının sağlıklı yapılmasının çok çok önemli olduğunu ifade ettik. Gerekirse mali gücü araştırılacak, ticari ahlakı araştırılacak, bir rapor haline getirilecek. Yeterli görülürse de lisanslama işlemiyle ilgili işlemler hayata geçirilecek. Bu konuyu özellikle vurguladık, ifade ettik. Çünkü bir de burada sorumluluk, zimmet olayında mensup kavramı var. Bu mensup kavramı bize sektörden de çok geldi. Geniş bir tanımı. Burada SPK Başkanı'na sorduk, ilgili yöneticilere sorduk. Mensubun Bankalar Kanunu'nda da geçtiğini ifade ettiler. Ben şahsen şöyle bir ifadede bulundum orada. Kripto hizmet sağlayıcıları, ortakları, yönetim kurulu üyeleri veyahut da imza yetkili departman müdürleri veya vekaleten imza yetkili olan kişilerin sorumlu tutulması gerektiğini, mensup kavramının detaylandırılması gerektiğini ifade ettik. Orada ilgili hukuk müşaviri de söz aldı. Mensuptan kastettiğimiz herhangi bir suç işlendiğinde, adli makamlara intikal ettiğinde suçla ilgili illiyet bağı tespit edilen kişinin söz konusu olduğunu ifade etti. Biz bunun detaylandırılmasını ifade ettik. Çünkü bu sıkıntı yaratabilir. Çünkü para piyasalarında al-sat işlemleri yapılırken kişiler para yatırdığı zaman sektörde değerlendirilirken belirli alanlarda kullanılıyor. Hukuka aykırı işlemler olduğunda da burada yasal bir takım işlemler yapılması gerekebilir. Onun için sıradan bir hizmetlinin de sorumlu tutulmaması gerekir. Burada illiyet bağının tespitinin önem arz ettiğini gördük. Bu konuyu özellikle vurguladık. Yine kripto hizmet sağlayıcılarına işlem yapmak üzere para yatıran kişilerin bu paralarının bankada değerlendirilmesi durumunda faiz gelirlerinin nasıl kullanılacağını sorduk. Şimdi mevcut uygulamada faiz gelirleri kripto hizmet sağlayıcıları tarafından alınıyor. Şimdi karşılıklı burada hem hizmet sağlayıcının borcu nedeniyle ilgili yapsat işlemini yapan, emri veren kişinin hesapları haczedilemeyecek. Bir taraftan da hizmet sağlayıcılarının da bu kişilerin mudi diyelim, hani mudi diyelim, mudilerin borçlarına karşılık haczedilebilme olayında ayrıştırma yapılması gerektiği söz konusu biliyorsunuz. Buradaki faiz gelirleri ne olacak dedik yani. Rehnedilemiyor, haczedilemiyor ya. Şimdi bu faiz gelirini uygulamada kim kullanıyor? Şimdi kim alacak bu faiz gelirini? Soruyoruz burada. Net bir cevap alamadık yani. Bu faiz gelirlerinin rehni karşılığında kredi kullanılabilir. Bunun daha açık yazılması gerektiğini ifade ettik. Yine %2'lik bir paydan bahsetmiştim. SPK'nın %1, TÜBİTAK'ın %1 alacağı pay. Bu çok ciddi tutarlar cirolar üzerinden baktığımız zaman. Burada da sigortacılık sisteminin önem arz ettiğini, bir sigorta sisteminin kurulması gerektiğini, Türkiye sigorta sektöründe biriken paranın 683 milyar civarında olduğunu, gerekirse Bu %2'lik oranın bir kısmından feragat ederek binde 5'lik bir tutarın sigorta sistemi için ayrılması, bunun da bu kanunda yer alması gerektiğini ifade ettik. Bu konuyla ilgili ikincil düzenlemelerde dikkate alacaklarını ifade ettiler. Buna önem veriyoruz. Çünkü piyasadaki sisteme güvenilirliğin artması açısından en azından buradaki değerlendirilen paranın bir kısmının sigortacılık sistemi içerisinde kişilere garanti edilmesi önemli, güveni arttırır, işlem hacmini arttırır. Buraya da bir pay ayrılması gerektiğini ifade ettik. Not aldılar. Biz de takipçisi olacağız. Genel kurulda bir daha bu konuyu gündeme getireceğiz. Yine vergisel düzenlemelerle ilgili buradaki işlemlerden vergi alınacak mı? Nasıl alınacak? Şimdi dünyadaki uygulamalarına baktık. Bir gider vergisi sistemi var. Bizdeki bankacılık sistemindeki gibi BSMV ile ilgili %5 alınan bir vergi. Bu gider vergisi açısından işlem vergisi. Bir de gelir vergisi açısından gelir vergisi kanunu 75. maddesine göre bir stopaja tabi tutulacak mı diye o konuları sorduk. Bu konudaki çalışmaların Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından yapıldığını daha sonra netleşeceğini ifade etti. Bizim görüşümüz şu, işlem hacmi yüksek olduğu için buradaki BSMV tarzı bir işlem vergisinin alınabileceği ama bunun bir de bindelik tutarlarda olması gerektiğini, çünkü yüksek tutarlar. Yurt dışı yatırımcılar açısından da burada gelir elde edip yurt dışına çıkma durumunda da sistemin kayıt altına alınması açısından bir stopaj olabileceği ama bu stopajın sıfıra indirilebileceği ama beyanname sistemi içerisinde de kayda alınmasının önem arz ettiğini ifade ettik. Bu gibi konulara değindik genel olarak.
Tabii Türk kripto yatırımcı kitlesinin aslında en çok merak ettiği konulardan bir tanesiydi bu. Yani vergi olacak mı, olacaksa ne kadar olacak? Bununla ilgili Sayın Maliye Bakanı'nın ağzından da özel haberler yapıldı. Kendi resmi açıklamaları da oldu, özellikle sosyal medya üzerinden de çok düşük tutulması gerektiğini söylediniz. Herhalde bu da aslında yatırımcıları korkutmadan yine Türkiye'de tutabilecek ve belki yabancı yatırımcıların bile Türk borsalarına, Türkiye'ye gelebilmesini sağlayacak bir durum olabilir herhalde.
Önemli olan buradaki yatırımcıların yurt dışına kaçışını da engellemek. Şimdi siz birden çok yüksek vergiler koyarsanız, böyle stopaj %15, 20, 25 gibi oranlar piyasada oluşursa ve bu algı oturtursa sıkıntılı pozisyonlar olabilir. Buradaki para yurt dışındaki borsalara kaçabilir. Onun için bence işlem bazında bir bindelikli bir oranla, binde 6 olabilir örneğin, binde 5 olabilir, binde 4 olabilir bir oranla işlem vergisi şeklinde başlanıp, bu benim şahsi görüşüm. Orada da ifade ettim Plan Bütçe Komisyonu'nda. En azından eğer bir gelir vergisi stopajı da düzenlemede olacaksa belirli bir süre, belirli bir yıl için piyasanın oturması açısından da önümüzü görebilme açısından da bu oranın sıfır olarak uygulanması, fakat beyanname sistemiyle de bir mali disiplin içerisinde de kayda alınması önem arz ediyor. Bunu özellikle ifade ettim ben de.
Şimdi
Haklı yani piyasa bu konuda. Evet, bu paranın buradan yurt dışına kaçmaması, bilakis yurt dışından ülkemize gelmesi lazım. Çünkü bizim sabit sermaye yatırımına ihtiyacımız var.
Yani sıcak para gelir gider, önemli olan işte kripto para piyasası gri listeden çıkma açısından da önemli. Ülkemize AK Parti iktidarı döneminde 76,7 milyar dolar kaynağı belli olmayan para girişi var. Halbuki 83-2002 yılı arasında 1,7 milyar dolar net hata noksan dediğimiz bizim en önemli sorunlarımızdan biri bu. Şimdi bu kanun teklifi genel kurulda onaylandı, geçti. Sanmayın ki gri listeden çıkacağız. Önemli olan buradaki kara paranın aklanması ve terörizmin finansmanı ile ilgili hesap hareketlerinin, suç örgütü liderlerinin, kişilerinin sıkı takip edilmesi ve otorite tarafından, hükümet tarafından da gerekli kararların uygulanması ve yasal işlemlerin yapılmasına bağlı. Bir de denetleme geçireceğiz. Umarım bu teklif geçtikten sonra o tip konularda da ülkemiz başarıyla bir sınav vermiş olur, gri listeden çıkarız.
Şimdi aslında tam da aklımda o soru vardı. Yani bu düzenlemeler Sayın Bakan'ın da söylediği gibi yani gri listeden çıkmak için biz bunları yapmak zorundaydık demişti. Yeterli midir diye size soracaktım zaten ama göreceğinizi söylüyorsunuz ve anlattıklarınıza göre de Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan geçti ama tabii biraz da teknik konular, çeşitli eklemeler de olacak herhalde sizin önerileriniz takribinde.
Evet, bu kanun teklifi kanunlaştıktan sonra 6 ay içerisinde ikincil düzenlemelerle bazı hususların SPK tarafından hayata geçirilmesi gerekiyor. Bir, asgari sermaye tutarı ne kadar olacak? Bunu tespit edilmesi lazım. Sermaye yeterlilik rasyosu ne kadar olacak? Bunun tespit edilmesi lazım. Bankacılık sisteminde %8 biliyorsunuz kriter. Ülkemizdeki ortalama da %18,5'lar civarında. Bu da tartışılır. Çünkü bence takipte olması gereken bazı krediler yüzdürüldüğü için bu oranın da ben olduğundan daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Bankacılık sisteminin de bir öz kaynak yapısına ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Buradaki asgari sermaye tutarı, sermaye yeterlilik rasyosu gibi kavramların ve mali güç, ticari ahlakla ilgili raporlamanın çok çok önemli olduğunu ifade ediyorum. Yani bu piyasaya herkes girmemeli. Gücü olan girmeli, ticari ahlakı düzgün olan girmeli. Bununla ilgili de kriterleri mutlaka SPK oturtacak diye düşünüyorum.
Şimdi tabii bu konuda aslında çok fazla teknik sorun var, soru var ve insanların da aslında fikirleri de var. Mesela kaldıraçlı işlemler burada yasaklanması Türkiye'de konuşuluyor, olmasın deniyor. Çünkü hani dediğiniz gibi insanların, herkesin girmemesi lazım. Özellikle belli bir bilgi sahibi insanların burada bu alana yönelmesi bekleniyor. Kaldıraçlı işlemler konusundaki fikirleriniz nedir? Çünkü çok büyük karlar elde edilebildiği gibi insanların tüm birikimlerinin de burada kaybolabildiğini ve maalesef üzücü hikayelerde duyduk 2 sene önce. Bu konudaki fikriniz nedir?
Buradaki işlem yapan kişiler öyle sermaye açısından çok güçlü kişiler değil. İnanın, kendi küçük birikimleriyle belli paralarını değerlendirmek isteyen kişiler. Mutlaka güçlü sermaye yapısı olan kişiler, gruplar da burada bu işlemi yapıyor ama bu küçük kişiler dediğimiz yani tasarruf sahipleri açısından kendi kazandıkları paralardan buralara aktarıp da kar elde etmeyi düşünen kişiler açısından bu paralar kayıp olduğunda çok yıkıcı oluyor. Hakikaten yıkıcı oluyor. Onun için sigortacılık sistemi önemli. Özellikle Kaldıraçlı işlemlerde de risk çok yüksek ve büyük. Bunun da kontrol altına alınması, sigorta sisteminin de devreye girmesiyle bir nebze önlenebilir. En azından küçük yatırımcılar korunmuş olur diye düşünüyorum.
Tabii Sayın Vekilim, yani bu konuda çok fazla soru var. Eminim ki konuşulabilecek, belki saatlerce uzun bir röportaj da belki bir gün sizle yaparız ama bu konuyla ilgili son söylemek istediğiniz, vermek istediğiniz hem Türk halkına hem kripto para yatırımcılarına genel bir mesaj var mıdır? Neler söylemek istersiniz?
Gerçekten bu kripto para piyasaları ile ilgili bu düzenleme çok çok önemli. İşte genel kurula gelecek. Piyasadaki, sektördeki görüşlerin dikkate alınması çok çok önemli. Biz bunları dikkate almaya çalıştık. Sektörün dinamizmi önemli, kalıcı olması önemli ve her iki tarafında zarar görmemesi önemli. Şimdi bunun için de ikincil düzenlemeler çok çok önemli. Bu kanun bu şekliyle çıkması gerekir ama yeterli değil. Süratle 6 ay içerisinde ikincil düzenlemelerin uygulamaya geçmesi, kanunlaşması ve bu soru işaretlerinin de ortadan kalkması gerekir. Bu vesileyle ben sizi burada ağırlamaktan son derece memnun oldum. Konuları gündeme taşıdık. Bir dahaki sefere daha da detay konuşabiliriz. Çünkü gerçekten madde bazında da o kadar çok sorunlar var ki, sorular da var, açıklanması gereken konular da var. Ben şunu gördüm Plan Bütçe Komisyonu'nda. Buradaki kanun çıktıktan sonra bu kanun üzerinde çok daha ciddi çalışmalar yapılması gerekiyor. Zaten Plan Bütçe Komisyonu'ndaki görüşmeler ve öneriler bunun için önemli. Bizim muhalefet olarak da şerhimiz var. Şerh de yazdık. Bugün Perşembe, dün akşam teslim ettik biz. Tahmin ediyorum normal koşullarda kanunun önümüzdeki hafta genel kurula gelmesi gerekir. Yine görüşlerimizi orada ifade edeceğiz. İkincil düzenlemelerde bu hataların, noksanlıkların giderilmesini bekliyoruz açıkçası.
Evet, Uzmancoin'de bir önemli konukla daha bir önemli röportajı sonlandırdık, bitirdik. Cumhuriyet Halk Partisi Karabük Milletvekili, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu üyesi, maliye ve vergi hukuku uzmanı, aynı zamanda ekonomist Cevdet Akay'la birlikteydik. Kendisiyle dediğim gibi çok daha uzun bir röportaj yapmamız gerekir tabii ki ama zamanımız şu an için kısıtlı ama çok önemli noktalara değindi kendisi. Tekrardan teşekkür ediyoruz ve bizleri izlediğiniz için sizlere de teşekkür ediyoruz. Tekrardan görüşmek dileğiyle.